Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yatırım Danışmanlığı Bölümü Uzmanı Huzeyfe Karakuş. Bugün yedi Kasım tarihli yabancı takas oranları raporunu inceleyeceğiz. Rapora baktığımızda BIST otuz şirketlerinde Turkcell, Koç Holding ve Akbank paylarını yabancıların görece daha çok tercih ettiklerini, Sasa, Astor ve Oyak Çimento gibi kırmızı renkle yazılan payların ise yabancıların görece daha az tercih ettiklerini görüyoruz. Satışların devamlı azaldığı paylarda Turkcell, Tofaş, Türk Hava Yolları, Hektaş, Petkim ve Oyak Çimento yer almaktadır. İlgili paylarda bir hafta, bir ay ve üç aylık zaman dilimlerinde satışların azalması hisseler açısından önemli olacaktır. üç ay ve bir aylık dönemlerde satıcılı olup son hafta yabancıların alım tarafında olduğu pay senetlerinde ise Ford Oto, Pegasus, Şişe ve Kontrolmatik dikkat çekmektedir. Bir hafta, bir ay ve üç aylık dönemde de alıcılı olan pay senetlerinde BİM, Sahol, İş Bankası, Aselsan ve gübre fabrikaları yer alırken üç dönem boyunca yabancıların alımlarını artırdığı bir kıymet bulunmamaktadır. BIST yüz şirketlerine baktığımızda Yayla Gıda ve Aselsan son üç aylık dönemde yabancı takas oranında devam eden düzenli artış ile Mia Teknoloji, Europen, Türk Traktör ve Bien Yapı ise son bir aylık dönemde yabancı takas oranında devam eden düzenli azalış ile dikkat çekmektedir. Haftalık yabancı takas değişimleri tablomuzdaki ilk üç şirkete baktığımızda Yayla Gıda üç yüz kırk beş baz puan, Gübre Fabrikaları üç yüz iki baz puan, Tüpraş yüz altmış üç baz puan artış gösterirken Mia Teknoloji iki yüz seksen baz puan, Albaraka yüz otuz dokuz baz puan, Europen yüz yirmi sekiz baz puan azalış gösterdi. BIST otuz endeksi yabancı takas oranı grafiğine baktığımızda on dokuz Kasım iki bin yirmi bir tarihinde yüzde kırk altı nokta yirmi iki olan yabancı takas oranı otuz bir Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde minimum seviye olan yüzde yirmi dokuz nokta kırk biri gördü. yedi Kasım iki bin yirmi üç tarihinde ise yabancı takas oranı yüzde otuz iki nokta sıfır bir olarak karşımıza çıkıyor. Bu haftalık raporumuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Sağlıklı günler dileriz.